Herkese merhabalar. 24 Ocak Çarşamba günü arkadaşlar Ay Yengeç Burcu'nda seyredecek. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bu hafta Merkür ve Mars'ın ay düğümlerine yapacağı zorlu açı vardı. Bugün de Ay'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte bu duruma Ay da eşlik ediyor ve hayatımızda çarşamba günü gerçekten zor günlerden bir tanesi olabilir. Ay'ın ay düğümlerine yaptığı bir kere zorlu açı bizi bir dönüşüme doğru sürüklüyor. Bazı şeyleri hayatımızda değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. Sahip olmak istediğimiz şeylerle ilgili mücadelemizin oldukça yoğun olduğundan bahsediyor. Ayrıca ayın Merkür ve Mars'ın karşısına geçmesi iletişim problemleri, girişimlerle ilgili de bazı problemler ortaya çıkarabilir. Bunun için güç mücadelesi yapmamız gerekebilir gibi gündemler var. Ayın destekleyicisi burada Uranüs.